Kiracılar da lüks yaşıyor. Bir bakıyorsun postacı gelmiş, bir bakıyorsun şey gelmiş. Kargo gelmiş. Tabi öyle lüks yaşarsan geçinemezsin. Yorgana göre bacağını uzatacaksın.
Cebinde iki tane telefon var biliyor musun?
Marlboro sigarası cebinde. Telefonun en lüksü onda. Elbisenin en lüksü onda. Her gün şey değiştirir gibi değiştiriyorlar elbise.
Hep damgalı. Ben istiyorum ki ekmek 15 lira olsun. 15 lira olsun. Hep ekmek görüyorum poşet poşet. Yazık günah ya.
Ya tabii ufak tefek adam zam yapacak yani. Az da olsa çok da olsa yapacak.
Mesela Esenler'deyiz şu an. Kiralar burada ne kadar?
Vallahi kiralar şimdi biliyorum dersem yalan söylerim. Ben memleketteydim.
6-7 bin lira diyorlar.
Ben efendim?
6-7 bin lira civarı diyorlar.
Vallahi şahsen benim kendi evim var.
Bunda da ev var, bunda da ev var.
Evet abi.
Adam 1200 lira veriyor. <laughs> 200 lira zam yaptı, eyvallah dedim ben.
1400 oldu.
Olsun.
Çok iyiymiş.
Bence iyi.
İyi niyet.
Keşke her ev sahibisinin gibi olsa.
Ya olsun yani, ama kiracılar da lüks yaşıyor. Bir bakıyorsun postacı gelmiş, bir bakıyorsun şey gelmiş. Kargo gelmiş. Tabii öyle lüks yaşarsan geçinemezsin. Yorgana göre bacağını uzatacaksın.
Belki de ucuz ürün arıyordur. Ondan alıyordur.
Bilmiyorum ki nasıl ucuz arıyor.
Mesela internette daha ucuz uyguna geldiği için belki internetten sipariş.
Sanmam. Üstüne koyuyorlar onlar. En güzeli kendin gidip alacaksın. Onlar evde yatıyorlar, gelsin gitsin. Öyle geçim olmaz.
Gençler biraz şikayetçi. Siz eski topraksınız. Gençler niye şikayet ediyor?
Bedavadan yaşıyorlar da baba parasını ondan şikayetçiler.
Senin de oğlun var.
Ben oğlum var ama benim oğlum öyle yapmıyor. Çalışıyor. Çalışıyor.
Yeter mi abi? Mesela gençler diyor ki evlenemiyoruz. 600-700 bin liraya yakın maliyet oluyor diyor.
İsteseler geçinirler. Çalışmıyorlar. Çalışmadıkları için geçinemiyorlar.
Hepsinin cebinde iki tane telefon var biliyor musun?
Marlboro sigarası cebinde. Telefonun en lüksü onda. Elbisenin en lüksü onda. Her gün şey değiştirir gibi değiştiriyorlar elbise.
Hep damgalı pantol giyiyor, elbise giyiyorlar yani. Gençler. Ya etiket, hep etiketli, hep etiketli.
Hacı telefonun da 10, 20 bin, 30 bin liralık telefon gözlüyor o gençler.
Yoksa kabul etmiyorlar. Aynen.
Onlar bir aç kalsa dünyanın halini o zaman öğrenir ama aç kalmıyorlar yani gençler.
Açız diyor, yurt dışına gideceğiz diyorlar.
Ya hayır, onlar aç kalmıyor. Babasının servetini, ekmeğini yiyip oturuyor gençler.
Alakası yok. Alakası yok. Alakası yok. Türkiye'de her şey bol.
Bu dönemde aç kalınır mı?
Her şey bol. İş de var, aş da var.
Aç kalınmaz.
Hepsi yalan konuşuyor.
Abi bak bunlar da genç ha.
Ben var ya montajda çalıştırmak için benim çocuğun iş yeri var. Montajda çalıştırmak için işçi bulamıyoruz, işçi. 8 bin lira para veriyoruz, daha da az sınıyorlar ha. 8 bin lira. Kolay mı? Ne ya bu ne? Ben mesela emekliyim, ben de gidiyorum, ben de çalışıyorum. Onların başında duruyorum. Benim aldığım para bana yetiyor. 6 bin lira şey alıyorum, bana yetiyor. Ama işçi bulamıyoruz çalıştırmak için. 2 gün çalışıyor, üçüncü gün hastayım şöyle böyle. Parayı alıp kaçıyor.
Valla devleti olmayanın milleti olmaz.
Aynen, aynen doğru söylüyor.
Tamam mı? Devlet var olsun. Peki eyvallah yeter.
Diyor çok dert yanıyor.
Alakası yok, alakası yok. Affedersin, İş çok, çalışmaya niyetleri yok. Yani onlar oturarak haybeden para kazanmayı düşünüyorlar. Yoksa iş var. Ben işçi bulamıyorum ha. Götürüyorum 2 gün 3 gün çalışıyorlar, ondan sonra haydi fırlayıp gidiyorlar. Oturduğu yerde mal önüne geliyor, orada montaj yapacaklar, takacaklar yani. Kazma kürekle de uğraşmıyorlar. Ben 27 sene general ampulde çalıştım biliyor musun? 17 yaşında girdim. 45 yaşında emekli oldum. 6 tane çocuk geçindirdim. Üstelik annem babam da yanımdaydı. Anlıyor musun? Bu şekilde biz de idare ettik yani, şey yaptık yani. O zamanın şartlarına göre. Ama şimdi dediğim gibi ellerinde 2 tane telefon. Aa, Başakşehir'e gidiyorum geliyorum. İnan ki biniyor iniyor elinde telefon. Sanki işveren gibi. Acil bir durumla mı görüşüyorsun? Acil bir şeyle mi görüşüyorsun ya? Bu kadar vallahi ne bileyim ben bakıyorum da utanıyorum onların haline.
Ya vatandaş diyor ki geçinemiyoruz, pahalılık var, alım gücümüz yok.
Alakası yok. Bak Kadir Topbaş'ın bu orada oturuyorum ben. Oradan çıkıyorum buraya gelene kadar hep şeylerde poşet poşet ekmek ekmek. Ben istiyorum ki ekmek 15 lira olsun. 15 lira olsun. Hep ekmek görüyorum poşet poşet. Yazık günah ya. Başakşehir'de benim oğlan oturuyor orada. O sitelerin Başakşehir'de oturuyor benim oğlan. Sitelerin kenarında telli. Ben oradan toplasam 2 torba ekmek toplarım. 2 torba ekmek. Gençler de yalan söylüyor. Herkes de. Yoksa memleketimiz güzeldir, iyidir.
Geçinemiyorum diyenler de mi yalan söylüyor abi?
Hep yalan söyle, hep yalan.
Neden yalan söylesin abim? Koca adam niye yalan söylesin?
Yalan söyle.
Geçinemiyorum.
Yalan söyle. Niye ya? Marlboro sigarası elinde. En pahalı. Ben sigara var ya, sigara 25-30 lira versem ben 30 gün uyuyamam yani. 30 gün uyuyamam ya. Ben şu yaşıma geldim. 70, 77 yaşındayım. Daha bir paket sigara içmiş değilim. Kahve hayatım yok, içki hayatım yok. 6 çocuk, annem babam da yanımda, ben öyle geçindirdim. Öyle şey yaptım yani. Bu kadar yani. Haydi iyi günler, iyi günler.